Kızına sahip olsun. Kardeşine, bacısına sahip olsun. Hepsine ateş var. O ateşten herkes canını korusun. Efrad ailesini korusun. Biraz daha gittim. Bir kavme rastladım. Adamları böyle durdurtmuşlar. Yanlarından böyle nasıl ki koyunu kesiyorlar, adamın da yanından etini kesiyorlar. Allah Allah. Diri diri adamı böyle kesiyorlar. Adamdan eti kesiyorlar. Ondan sonra ona yedirttiriyorlar. Kendi etini yedirttiriyorlar. Kül kemâ kunte te'kül lahme ahî. Müslüman kardeşinin etini yediğin gibi ye bakalım şimdi diyor. Dedim ey Cibril, bunlar kimlerdir? Burada el hemmâzûne min ümmetike el muhtabûne lemmâzû. İnsanları ayıplayanlar, gıybet yapanlar, ardından kötü konuşanlar, insanların ırzını, namusunu, haysiyetini, şerefini rencide edecek şekilde iftira yapanlar ne de tatlı oluyor değil mi ya? Birinin hakkında böyle konuşurken şöyledir, böyledir, konuş, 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 konuş. Ondan sonra yiyordun ya kardeşinin etini, ölü kardeşinin etini, ye bakalım şimdi. Kesiyorlar butundan, yediriyorlar adama. İşimiz zor. Ya, çok tevbe etmek lazım. Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem